Merhaba arkadaşlar. Bugün menümüz 3 malzemeli bir kurabiye olacak. Çok basit, çok da lezzetli bir kurabiye. Malzemelerini sayayım. 1 su bardağı sıvı yağ, 3 su bardağı un, 1 paket toz krem şanti, o yoksa 1 paket çikolatalı sos da kullanabilirsiniz. Üzeri içinde yarım çay bardağı pudra şekeri. Hamurun malzemelerini iyice yoğuracağız. Ondan sonra şekil verip sonra da pudra şekeri ekeceğiz. Çok kolay bir kurabiye oluyor. Şöyle sıvı yağı ilk önce döküyoruz. Bu şekilde. Benim elimde şu an çikolatalı sosum var. Pişirmiyoruz arkadaşlar. Pişirmeden içine döküyoruz. Bu şekilde. Şu şekilde yapıyoruz. İyice güzelce karıştırıp buna ne vanilya katmaya da gerek yok. Kabartma tozu da koymamıza gerek yok. Sadece iyicene çikolata sosumuzu güzelce eritiyoruz. Çok lezzetli, değişik bir kurabiye oluyor. Herkese yapmasını tavsiye ederim. Çünkü basit bir şey. Herkesin evinde olan bir şey. Onu sağ diyorlar. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Benimki çikolata sosu olduğu için hafif bir acımsılık vardı. O yüzden ben azıcık da içine pudra şekeri ektim. Eğer çikolatalı soslu yaparsanız az bir şey, yani damak zevkinize göre pudra şekerinden koyabilirsiniz. Güzelce yoğuruyoruz bu şekilde. Tadı aynı çikolatalı un kurabiye andırıyor. Krem şantili de yaparsanız öyle de çok tatlı, çok lezzetli bir, yani ağızda dağılan bir kurabiye oluyor. Herkesin de evinde olabilen malzemeler genelde. Arkadaşlar bu şekilde 3 su bardağını geçirmiyoruz unun. Çünkü tam kıvamını alıyor zaten. Şekli de böyle. İsterseniz ortalarına fındık da koyabilirsiniz. Ama boşta çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Elinizde varsa fındık, ceviz gibi koyabilirsiniz. Yoksa boşta yapabilirsiniz. Bu ölçülerle bakalım kaç tepsi çıkacak. Evet arkadaşlar, şekli bu şekilde. Şimdi fırınımızı açacağız. Fırınımızda 180 dereceye getireceğim. 150, 160.
Böyle 180 turboyu açtım. 20 dakika. Zaten biraz sıcak olduğu için bekletmeyeceğim. Arkadaşlar krem şantili yapıyorum kurabiyemi. Krem şanti bir paket, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı un. Bir su bardağı un tam geliyor. Hatta yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde çıkarır, kolayca servis edebilirsiniz. Ben genelde hep öyle yapıyorum. Yaptığım genelde hamur işlerimi ben buzluğa atarım. Misafirim olduğu zaman çıkarır, fırınımda ısıtırım. Ondan sonra servis yaparım. Taze yapmış gibi oluyor. Çok da lezzetli olur. Şimdi yaptığım hepsi lezzetlidir. Kanalıma baktığınız zaman görürsünüz. Arkadaşlar şimdi de beyazını yaptım. O çikolatalı kurabiyemizin. Ben böyle yuvarlak yapıp ceviz ekledim bu seferkine. Çikolatalıyı da size göstereceğim. Aynı derecede beyazını da pişireceğiz. Şimdi çikolatalıyı da göstereyim size. Onu da yaptım. Şimdi onun üzerine pudra şeker ekleyeceğiz. Böyle pufidik pufidik oldu gördüğünüz gibi çok güzel. Böyle bir süzgeç yardımıyla pudra şekeri serpiyoruz. Bu şekilde az malzemeyle bir sürü kurabiyemiz oldu. Çok da lezzetli. Dediğim gibi isterseniz fındık da koyabilirsiniz pişirmeden önce. Sıcakken yapacaksınız ki şeker yapısı. Şimdi kızım tadım yapıyor.
Evet anneciğim.
Çok güzel anne.
Küçüğünü alayım.
<laughs> Mükemmel olmuş.
Değil mi?
Pastanede böyle olur ya. Çikolatalı kurabiyeli.
Evet.
Aynı ona dönmüş tadı.
Evet.
Çok beğendim ben.
Afiyet olsun.
Teşekkürler annem benim.
Evet, son pişmiş halleri bunlar arkadaşlar. Burası çikolata sostan yaptım. Onun üzerine pudra şekeri ekledim. Bu da krem şanti. Buna da ben ekstra aslında pudra şekeriydi ama ben pudra şekeri yerine bir de şu çocukların kullandığımız Nesquik var ya, toz süte karıştırarak ondan ekledim. Değişik bir şey olsun diye. Buraya kadar videomuz. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar.